Yarın sabah Çanakkale'ye geçeceğiz ve Çanakkale'de şehitliklerimizi ziyaret edeceğiz. İçinizde şu ana kadar Çanakkale'ye gitmeyen var mı? Eyvah! Bunlar gitmeyenler değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Çok. Onları değil, demek onların okullarını bir hemen incelememiz lazım. Bir defa Çanakkale şehitliklerini görecekler ki ecdadımız o Çanakkale'de yedi düvele karşı nasıl bir mücadele vermiş. İşin diğer boyutunda tabii Kara Savaşları'nın başladığı dönemde Gazi Mustafa Kemal ile birlikte tüm oradaki üniversite yıllarındaki gençler dahi, liseli gençler dahi tüfeklerinin kabzaları yerde sürünüyor. O kadar gençler dahi bu Çanakkale Kara Savaşları'na ne yaptılar? İştirak ettiler. Böyle bir mücadeleyi verdiler. Biz o neslin, o ecdadın evlatlarıyız.